Edebiyatın sesi. Dinle. Keşfet.
Merhaba sevgili edebiyat dostları, edebiyatın sesine, duyguların en saf haline yolculuk yaptığımız o özel köşeye hoş geldiniz.
Loş bir masa.
Ben Yağmur. Bugün konumuz bazen bir fısıltıyla kalbimizi titreten, bazen bir çığlıkla kitleleri ayağa kaldıran o muazzam sanat, şiir. Ama bugün sadece şiir okumayacağız. Şiirin ruhuna, iskeletine ve o duyduğumuz ritmin arkasındaki gizli matematiğe bakacağız. Arkanıza yaslanın. Belki bir şiir kitabı açın ve kelimelerin dansına eşlik edin. Şiir aslında kelimelerin günlük hayattaki yorgun anlamlarından kurtulup yeni elbiseler giymesidir. Düz yazı bize bir şeyler anlatır ama şiir bize hissettirir. Şiiri şiir yapan en büyük fark onun nazım olmasıdır. Yani ölçülü, uyaklı, belli bir düzene sahip olması. Bir şiiri elimize aldığımızda gördüğümüz o satırlara biz dize yani mısra diyoruz. Dizelerin bir araya gelmesiyle oluşan kümelere ise nazım birimi diyoruz. Eğer iki dize ise bu bir beyit, divan edebiyatının o ağır ve zarif havasını taşır. Eğer dört dize ise bu bir dörtlüktür. Yani bizim özbeöz halk edebiyatımızın, saz şairlerimizin sesidir. Peki bir şiiri okurken neden içimizde bir tempo tutma isteği doğar? Çünkü şiirin bir kalp atışı vardır. Ölçü. Edebiyatımızda iki ana yol ayrımı var. Birincisi bizim milli ölçümüz olan hece ölçüsü. Dizelerdeki hece sayılarının eşitliğine dayanır. Mesela yedili, sekizli veya on birli hece ölçüleri. Bu ölçü tıpkı bir halk türküsü gibi doğal ve samimidir. Diğer yanda ise aruz ölçüsü var. Arap ve Fars edebiyatından aldığımız, seslerin uzunluğuna ve kısalığına dayanan o karmaşık ama müzikal yapı. Bir de modern zamanların bize getirdiği serbest ölçü var. Burada kurallar kalkar, şair kendi iç ritmini yansıtır. Gelelim o kulaklarımızda yankılanan ses benzerliklerine. Şiirde ahengi sağlayan en güçlü araçlar uyak ve rediftir. Dize sonlarında yazılışları aynı, anlamları farklı ses benzerliklerine uyak diyoruz. Yarım uyakla tek ses, tam uyakla iki ses benzerliği yakalarız. Ama eğer hem sesler hem de kelimenin görevi aynı ise işte o zaman karşımıza redif çıkar. Redifler şiirin nakaratı gibidir. Konuyu birbirine bağlar, kulağa hoş gelen o sürekliliği sağlar.
Bir şair hava çok soğuk demez, lambada titreyen alev üşüyor der. İşte bu Abdurrahim Karakoç'un Mihriban şiirindeki o muazzam imgedir. Şair burada cansız bir varlığa insani bir özellik yükleyerek teşhis sanatı yapar. Kelimeler şiirde sadece sözlük anlamlarıyla kalmaz. Benzetmelerde, eğre, eğretilemelerde zenginleşir. Şiir bu sanatlarla bir anlam labirentine dönüşür. Okur olarak biz o labirentte kaybolurken aslında kendimizi buluruz. Bu topraklar şiirle yoğrulmuştur. Bir yanda milli mücadelenin ruhunu, bağımsızlık aşkını her bir dizesinde hissettiğimiz İstiklal Marşımız. Onun her mısrası birer ahenk abidesidir. Diğer yanda ise Halide Nusret Zorlutuna gibi isimlerin, Abdurrahim Karakoç gibi gönül adamlarının feryatları ve sevda sözleri. Bu isimler sadece kağıda bir şeyler karalamadılar. Onlar bir milletin duygularına tercüman oldular. Materyalimizde de gördüğümüz o benim gözümden başlıkları, bu şairlerin hayatımıza nasıl dokunduğunun en güzel örneğidir. Sevgili dinleyiciler, şiir sadece bir ders konusu değildir. Şiir, otobüste giderken camdan dışarı baktığınızda aklınıza düşen o bir cümledir. Yağmur yağdığında hissettiğiniz o burukluktur. Bugün şiirin anatomisine baktık. Ölçüsünden uyağına, imgesinden sanatçısına kadar geniş bir yelpazeyi araladık. Sizden ricam bugün rastgele bir şiir açın. Bakalım şair hangi ölçüyü kullanmış, uyakları neler? Ve en önemlisi o dizeler sizin kalbinizde hangi pencereyi açıyor? Edebiyatın Sesi'nin bu bölümünün sonuna geldik. Ben Yağmur. Kelimelerin ritmini duymayı, şiirin büyüsüne inanmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde hikayelerin o gizemli, gizemli dünyasında buluşmak dileğiyle edebiyatla kalın, hoşça kalın.
Kapat gözlerini, harfleri dinle. Susma, bırak cümleler inlesin. Ben neredeysem kitap orada. Teknonasında hikaye çalar. Edebiyatın sesi kalbimde yankı. Her kelime nefes.